Bu akşam 5 başlıkta Kur'an-ı Kerim'i anlatmayı düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Kur'an deyince ne anlaşılırdı? İkincisi Kur'an-ı Kerim'in tek kitap haline getirilmesi, çoğaltılması, noktalama ve harekelenmesi. Üçüncü olarak günümüzde orijinal Kur'an-ı Kerimler var mı? Elimizdekiler orijinal mi? Yani Peygamber Efendimiz dönemindeki Kur'an-ı Kerim'le şu an elimizde olan, mevcut olan Kur'an-ı Kerimler eşit mi? Buna benzer delillerimiz var mı? Bunun üzerinde konuşacağız. Kur'an-ı Kerim gerçekten Allah'ın kitabı mı? Bununla alakalı elimizde deliller var mı? Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah'ın kitabı olduğunu nasıl anlayabiliriz? Beşinci başlığımızda Kur'an-ı Kerim okuyanların fazileti. Yani şu anda Kur'an-ı Kerim ezberleme seferberliği var. Başlatan arkadaşlar Allah razı olsun, çok güzel bir şey yapmışlar. Bu noktada Kur'an-ı Kerim öğrenirsek, onu hayatımızda uygularsak ne olur? Bunun üzerine konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 610 yılında Mekke'de Hira mağarasında, ki oraya Hoca Efendi Hira Sultanlığı diyor. Bu sultanlıkta kendisine vahiy gelmiş. Kendisi 6 aylık bir inziva dönemindeyken bir gün Cebrail geliyor. Sonrasında Peygamber Efendimiz'i Cebrail Aleyhisselam sıkıyor, kendisine oku diyor. İlk bu şekilde vahiy gelmeye başlıyor. Fakat Kur'an-ı Kerim deyince Peygamber Efendimiz zamanında insanların anladığı şeyle günümüzdeki biraz farklı. Ne gibi? Mesela biz bakıyoruz Elif, La, Mim, Zalikel kitabı la raybe fih. Bu kitapta şüphe yok diyor. Fakat Peygamber Efendimiz döneminde Kur'an-ı Kerim iki kapak arasında olmadığı için o dönemde kitap deyince akla gelen mesela şu şekilde bir kağıt üzerine yazılmış Kur'an-ı Kerim veya Efendimizin söyleyip de insanların ezberlediği Kur'an olarak anlaşılıyor. Kur'an-ı Kerim'in iki kapak arasına geldiği haline ise biz musaf diyoruz ki bunu daha sonra biraz daha ileride anlatacağım. Peki Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim nasıl iniyordu? Peygamber Efendimiz'i peygamberliği başlamadan önce bazı rüyalar görmeye başlamıştı. Gece ne görüyorsa gündüz onlar çıkmaya başlıyordu. Önce rüyalarla Efendimiz alıştırılmış oldu. Daha sonra Cebrail'in gelmesi, bazen Cebrail'in insan kılığına girerek, bazen kendi öz haliyle, bazen rüyadayken, bazen de bir uğultu, yani bir çınlama sesi gibi, daha doğrusu şöyle söyleyelim, bir çan sesi gibi Efendimiz'e vahiy geliyordu. Yani vahyin geliş şekilleri farklıydı. Mesela Peygamber Efendimiz Hira mağarasında kendisine vahiy geldiğinde diyor ki ben diyor oradan çıktım. Sonrasında gökyüzüne baktım. Bir de baktım ki diyor gökyüzünün tamamını kaplar şekilde Cebrail'i gördüm diyor. Yani burada gördüğümüz şekliyle Cebrail vahiy getirdiğinde asıl haliyle gelmiş.
Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığında orada gördüğümüz bir hal var. Necim suresinde anlatılıyor bu. Orada Peygamber Efendimiz'e Cebrail vahyederken yine Allah'ın kendisini yaratmış olduğu melek haliyle, nasıl desem, özel bir haliyle görünüyor. Bu Cebrail'in kendi haliyle Peygamberimize görünmesi. Bunun dışında bir gün Peygamber Efendimiz otururken Dıhyetül Kelbi diye bir sahabe efendimiz varmış. Kendisi de Efendimiz'i çok seven birisi. Geliyor kendisi Efendimizle beraber oturuyor, sonra ayrılıyor. Sonra Peygamber Efendimiz ashabına diyor ki bu kimdi biliyor musunuz diyor. Kim ey Allah'ın Resulü diyorlar. İşte bizim Dıhye değil mi? Hayır diyor, Cebrail de diyor. Yani Cebrail Aleyhisselam bazen de ashabtan bazılarının kılığına girerek Efendimiz'e geliyor ve kendisi bu şekilde vahyediyor. İnsanlara din öğretiyor. Bunun bir başka şekli Efendimizin Allah'tan direkt aldığı vahiyler var. Ne gibi mesela? Miraca çıktığı zaman namazı emir olarak alması, aynı zamanda Bakara suresinin son ayetleri olan Amener Resulü diye bildiğimiz ayetler Allah tarafından Peygamber Efendimiz'e direkt vahyedilmiş. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e bu şekilde vahyedildiğinde Peygamber Efendimiz bunları unutmamak için bazen dilini hareket ettirip hızlıca ezberlemeye çalışıyormuş. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala kendisine diyor ki ey Muhammed, dilini kımıldatma, kıpırdatma, sen rahat ol, biz onu senin kalbine işleyeceğiz diyor. Yani Efendimiz kendisine vahiy geldiğinde onu direkt ezberliyordu. Sonrasında diğer ashabına bunu yazdırıyordu. Tarihi kaynaklar bize yaklaşık 40 kadar vahiy katibi olduğunu söylüyor. Yani 40 kişi o dönemde az bir rakam değildir. Sonrasında Peygamber Efendimiz ashabına diyor ki işte Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini söylüyor, onlar da yazıyorlar. Yazıyorlar ama onların yazdığı şeyler günümüzdeki gibi kaliteli kağıtlar değil. Hatta bırakın kaliteli kağıdı, içinizde Mısır'a falan giden varsa orada papirüs yaprakları falan görür. O dönemde papirüs yaprakları bile çok kıymetli. Yani en değerli malzeme. Ama günümüzde siz onu not almak için elinize alsanız çok kalın, kaba bir malzeme olduğunu görürsünüz. Efendimiz vefat ettiği zaman Kur'an-ı Kerim'den her ne yazdırdıysa bunlar bir tomar halinde destelenmiş şekilde Hazreti Ayşe validemize miras olarak bırakılmış. Yani Efendimizin vefat ettiği odadaymış. Tarihteki tefsirciler bu malzemeleri anlatırken diyorlar ki o dönemde Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i kürek kemiklerine, derilere, porşümenlere, buna benzer malzemelere yazdırıyor. Yani Kur'an-ı Kerim iki kapak arasına konulmadan bir yığın halinde, bir tomar, yığın demeyeyim de bir tomar halinde bulunuyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşarken malum biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala Kadir Suresinde Kur'an-ı Kerim'in indirildiğini söylüyor. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir gecesinde indirdik. Fakat bildiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'in tamamı bir kere de inmemiş.
Yani Allahü Teala ilk önce levh-i mahfuzdan Kur'an-ı Kerim'i bir kere de gök semasına indirmiş. Sonrasında 23 yıl boyunca bazen sebebi nuzul dediğimiz bazı olaylar üzerine ayetler inmiş. Bazen de Allahü Teala kendi arzu ettiği gibi, murad-ı ilahisi gibi Kur'an-ı Kerim'i yavaş yavaş indirmiş. Dolayısıyla Efendimizin yaşadığı dönemde Kur'an-ı Kerim'in iki kapak arasına gelmesi diye bir şey söz konusu değil. Çünkü Efendimizin ne zaman vefat edeceği bilinmiyor. Efendimiz de kendisine ayetler geldikçe, vahiy geldikçe ashabına diyor ki bu ayet geldiği zaman bunu şu sureye koyun, bunu şu surenin başına koyun, sonuna koyun gibi tariflerde bulunuyor. Malum bilirsiniz bizde mukabele kültürü diye bir kültür vardır. Ramazan ayları geldiğinde biz mukabele okuruz. Peygamber Efendimiz de her sene Ramazan ayında Cebrail ile mukabele okuyor. Ve Cebrail ona Kur'an-ı Kerim'in hangi surenin nereye geleceğini, hangi ayetin nereye geleceğini söylüyor. Efendimiz de bunu ashabına söylüyor. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim düzenli olarak devam ediyor. Fakat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmeden önce arza diyoruz buna. Efendimizin Kur'an-ı Kerim Cebrail'e arz etmesi iki defa yapılıyor. Ve sonrasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ediyor. Bu anlattığımız birinci kısım, yani Kur'an-ı Kerim'in Peygamber Efendimiz'e nazil olması, onun ashabına yazdırması, çeşitli malzemelere yazdırmış, 40 kadar vahiy katibi bunu yazmışlar ve sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiş. Vefatından sonra ise Kur'an-ı Kerim Hazreti Ayşe validemizde kalmış. Daha sonrasında ise bazı problemler yaşanmış. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. Ne gibi problemler yaşanmış? Hazreti Ebubekir döneminde yaklaşık 10 kadar yalancı peygamber çıkmış.